Merhaba değerli dostlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Aralık'tayız. Arılarımızı kontrol edeceğiz. yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki. İki haftadır arılığa gelmiyorum. Şöyle kendimi de göstereyim. Evet, iki haftadır gelmiyorum arkadaşlar. Şimdi genel bir kontrol yapacağız. Önce bir dıştan kontrolünü yapıyorum. Şöyle uçuş deliklerine bakıyorum. Herhangi bir anormal durum gözükmüyor. Burası Adana. Şu an on beş derece ile on yedi derece arasında sıcaklık var. on beş derece civarında. Arılar uçuyor. Çok aşırı yoğun olmasa da biraz uçuş var. Evet, bu şekilde kovanlarımızı kontrol edeceğiz şimdi. Kovanların durumlarına bakacağız. En son geldiğimde birçoğuna fondon şekeri vermiştim. Şimdi o fondon şekerlerini ne kadar yemişler? Bal stok durumları iyi mi? Çok aşırı bir soğuk yok. Kapalı bir hava var. Evet. Böyle buraları ben e, yağmurlama, damlama hortumlarıyla daraltıyorum. Arılar bu tarafta. Kovanın bu tarafında arılar. Ortaya getirmedim. Bu şekilde şimdi bu kovanımı açacağım. Evet dostlar, şimdi kovanımızı açacağız. Birlikte arımızı kontrol edeceğiz. İki haftadır ben de gelmiyorum. Artık havalar serinlediği için her gün gelemiyoruz. Maskemizi takalım. Evet. Maskemizi, eldivenimizi takalım. Ondan sonra Bismillah deyip başlayacağız. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki. Genel bir kontrol yapacağım. Çok fazla karıştırmayacağız arıları. Hava serin. Hani belki, gerçi Adana burası, çok aşırı bir soğuk yok da. Yine de bakacağız üstten, işte stok durumuna, her şeyine bakacağız. Arılarımızın yoğunluğuna. Bu şekilde kovanımı açıyorum. Bismillah. Altta naylon var. Üstte çuval var. Evet. Fondon şekerinin yarıya kadarını yemişler gördüğünüz gibi. Güzel yiyorlar şu anda. Ee, evet. Arılar biraz İyi durumda. Gayet. Burada az bir kek vardı. Bunu bitirmişler zaten. Bu kekler önceden de. Kışın kek ver, vermiyorum. Kimseye de önermiyorum. Çünkü kek e, arıyı doyuruyor ama bence fondon şekeri bu konuda daha iyi arkadaşlar. Biraz duman verelim. Arılarımız geldiğimizi görsünler. Evet, fondon şekerimizi güzel bir şekilde yarıya kadar tüketmişler. Gayet güzel. Şöyle koyalım. Evet. iki, dört, altı, yedi çıta ama yedinci çıtada fazla arı yok. altıncı çıtanın arasında var. Gayet güzel. Şimdi Bismillah diyoruz. Son çıtamız. Evet, güzel nektar çekmişler arkadaşlar. Ben iki haftadır gelmiyorum. Muhtemelen köyün içinden bir şeylerden nektar geliyor. Çünkü burada açık göz balı var. Yeni dünya ağaçlarından çekiyor olabilirler. Çünkü yeni dünyalar çiçek Adana'da. Çok fazla bir arı yoğunluğu yok ama bu çıtayı almayacağım. Kalsın. Yani daraltma konusunda ülkemizde şu an birçok kişi daraltma yapıyor ama ben de o daraltmayı yanlış görüyorum bence. Bakın burası da açık göz balı var. Çünkü Adana burası normalde ana arı hava sıcak gittiği için buraya gelip neden yumurta atmıyor? Çünkü atmaz bence. Polen var. Açık göz balı var. Muhtemelen karşısı yavru. Polen olduğuna göre. Yani beşinci çıtaya kadar gelmiş yavru. Hızlıca açacağım. Ana arıyı göreceğim. Şu an iyi. Stok durumu iyi. Arı fondon şekerini yiyor. Stoğuna dokunmuyor. Gördüğünüz gibi karşıda küçük bir yavru alanı var. Bakın burada yavru alanı var. Evet, ana arımız şu bölgeyi yavru alanı yapmış. Burada günlük yumurtalar var şu an. Sökülmüş yavrular. Yerine günlük yumurta da atılmış. Bu taraf da böyle yavru alanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkası güzel. Kemeri bu şekilde. Gördüğünüz gibi kemer stoğu balı buraya kadar inmiş. Burası yavru alanı. Gayet güzel. Bakın polenli bir arı var. Halen polen geliyor. Gayet güzel. Evet, poleni bırakacak yer arıyor şu an.
Evet arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, arılarımız sakin sakin çalışıyor. Ana arıyı burada göremedim. Bal durumu iyi. Bu aşağılara açık nektar getirmişler alt taraflara. Güzel. Evet, şimdi bir diğer çıtamızı kaldıracağım arkadaşlar. Yani sıkıştırma yapmayacağım. Bu şekilde kışı çıkarır diye tahmin ediyorum. Evet. Gayet güzel. Yavru sökülmüş. Yerine ana arı yumurtaları atmış. Bakın burada larvalar, pupalar, her şey mevcut. Açık olan her yeri ana arımız doldurmuş. Şöyle göstereyim gözüküyorsa arkadaşlar. Evet, arılarımız sinirlendi. Kameraya yaklaşmak istemediler. Varroa için dört doz oksalit uygulaması yapmıştım en son. Çok fazla varroa hasarlı arı yok. Ama oksalik asiti de belki deneyebilirim. Halen erkek arı var arkadaşlar burada. Şurada erkek arı var görüyorsanız. Adana burası. Polen arılarımız var. Yavru faaliyeti devam ediyor. Ana arımız da burada. Şöyle göstereyim. Ana arımız da burada geziyor. Gayet güzel. Yumurtlayacak alanları kontrol ediyor. Bal durumu, kemeri gördüğünüz gibi çok güzel. Maşallah, subhanallah diyoruz. Ana arımızı da gördük. Şimdi üçüncü çıtayı açacağız. Bakacağız. Evet. İki haftadır gelmedim. Yeni geliyorum. Hem de bundan sonra çok sık gelmeyeceğim. Zaten bundan sonra daha da soğur havalar. Gördüğünüz gibi şurada açık göz balları var. Yeni getirmişler. Ben iki haftadır besleme yapmıyorum. Fondon şekerinden eğer yapıyorlarsa bilmiyorum. Tek tük kanadı olmayan arılar var. Yine bir varroa için bir mücadele yapmamız icap edebilir. Şu an ısı çok şey değil. Formik uygulayamayız. Onun için kapalı yavru iki taraflı. Gördüğünüz gibi üç çıta kapalı yavru oldu.
bir, iki, üç çıtada da kapalı yavru var. Bu da gayet güzel. Aralık ayındayız. Ee, belki Ocak ayında bir oksalik asit uygulaması yapabiliriz. Gördüğünüz gibi burada nektar çekmişler. Polenli, nektarlı açık göz balı var. Gözüküyorsa şuralarda şu an nektar çekmişler. Yeni dünyadan geliyordur. Arka tarafı da aynı şekilde. Gayet güzel. Bu çıta ballı. Ortada üç çıta. Ortada üç çıta yavrulu. Buralar ballı demek ki. Ana arı üç çıta arasında yavrusunu yapıyor. Güzel. Bu da ballıdır. Evet. Bu da ballı. Gördüğünüz gibi full full nektar arkadaşlar aşağıya kadar. Komple çıta aşağıya kadar nektar. Arkası da bu şekilde. Stoğu gayet güzel. Evet, bu nektar bu arıya kış boyu yeter. Fondan şekerde çıkan yavrularımızı besler. Gayet güzel. Şimdi bu şekilde kovanımızı kapatacağım. Diğer arılarımızı da böyle kontrol edeceğim. Bu kovanımda video çekmek istedim siz değerli izleyicilerime. Evet arıcı arkadaşlarım, videolarımı izlerseniz, kendi sosyal medya ağlarınızda paylaşırsanız bizim de kanalımız biraz daha ilerler. Sizlerin desteklerine ihtiyaçlarımız var. Bunu verelim. Bunu çekilsin aşağıya. Evet. Bu şekilde şimdi kovanımızı kapatacağız. Herhangi bir çıta almayacağım. Belki sıkıştır diye yorumlar gelebilir. Sıkıştırma yapmayacağım. Balı var çünkü. Bu saatten sonra da herhangi bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. Güveydi falandı. Ve bunu da ters çevireceğim. Çünkü buradan besleme yapmıyoruz. Bölme tahtası olarak. Evet arkadaşlar. Kovanı bu şekilde kapatıyorum. Fondan şekerini de vereceğiz. Bunu da bir poşetini biraz keselim. Şöyle. Şöyle keselim. Arılar rahat girip çıksın içine.
Bu şekilde. İyi, fondant şekerini vereli iki hafta oldu. Yarı yapmışlar. Burada bir iki hafta daha gider muhtemelen. Dışarıdan da çünkü nektar geliyor. Buradan içine rahatlıkla giriyorlar. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videom hakkında. Ee, kanalımda arıcılık videosuna devam edeyim mi etmeyeyim mi? Bu konu hakkında da düşüncelerinizi bekliyorum. Çünkü başka mecralardan birçok abone gel- geldi kanalıma. Yani ne yapacağıma karar veremedim tam. Herhangi bir naylondan dolayı terleme görmedim. Gayet iyi. Naylonu yine koyacağım üstüne. Evet, bu şekilde kovanı kapatıyorum. Keki de var. Ondan şekeri de var. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.